Soruda A, B, C kümeleri verilmiş. Buna göre A ile B'nin ortak alt kümelerinden deniyor. A ile B'nin ortak alt kümelerini bulmak için önce A ile B'nin ortak elemanlarını yani kesişimlerini bulalım. A ile B'nin kesişimlerinde 2 sayısıyla A harfi vardır. Bunlardan oluşan alt kümeler, bunların alt kümelerini yazalım. 2 elemanı, A elemanı, 2 ile A, bir de boş küme. Bunun alt kümeleridir. Soruda bizden istenen bu alt kümelerden kaç tanesi C'nin alt kümesi değildir? C kümesine bakalım. 2 elemanı olmadığı için C'nin alt kümesi değildir. Bunu alabiliriz. A aynı zamanda C'nin de alt kümesidir elemanı olduğu için. Bunu çıkardık. 2 ile A, C'de 2 eleman olmadığı için 2 ile A diye bir alt kümesi yoktur. Bunu da alabiliriz. Boş küme bütün kümelerin alt kümesi olduğu için dolayısıyla C'nin de alt kümesidir. Bunu alamayız. Dolayısıyla 2 tane alt küme vardır C'nin alt kümesi olmayan.